Merhaba, Psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere katillere duyulan sapkın aşkı yani hibristofiliyi anlatacağım. Antik Yunan'da hibris aşırı özgüven ve kibir iken filia da aşk ya da sevgi anlamına gelir. Bir diğer adı Bonnie ve Clyde sendromu olan hibristofili, suç işlemiş kişilere karşı duyulan yoğun bir sevgi, aşk, romantik ilgi ya da cinsel çekimdir. Hibristofili olan insanların genellikle cinayet veya cinsel saldırı gibi ağır suçlar işleyen kişilere karşı duyduğu bir ilgi olarak karşımıza çıkar. Bu ilgi suçların işledikleri suçlara rağmen ya da direkt suçun kendisine karşı bir ilgi de olabilir. Suçlu davranışlarına karşı normal olarak kişilerin hissetmesi gereken korku, tiksinti ya da öfke yerine kişiyi ya da davranışları çekici veya etkileyici bulurlar. Hibristofili sadece bir cinsel sapkınlık değil, aynı zamanda daha derin bir psikolojik problemin de belirtisi olabilir. Araştırmalar sonucu genellikle travmatik geçmişi olan ya da düşük özgüvenli insanlarda görüldüğü ortaya çıkmıştır. Özellikle kadınlar arasında daha çok görülen bu durum için bazı araştırmalar hibristofili olan kişilerin çoğunlukla cinsel tacize, tecavüze, şiddete veya istismara uğramış olabileceklerini öne sürmektedir. Bunun yanında güvenli ilişki seçeneğinin de bir sebep olabileceği söylenmektedir. Güvenli ilişkiden kasıt ilgi duyulan kişinin parmaklıklar ardında olması, dolayısıyla partnerine herhangi bir zarar verme ihtimalinin kalmamasıdır. Bu görüş hibristofili olan insanların gözetim altında tutulan suçlularla ilişkisinin diğer ilişkilere göre kolayca sonlandırabileceği, istediği zaman görüşmeye gitmenin bir kontrol duygusu yarattığı, risk faktörünün gözetiminden dolayı daha az olduğu düşündükleri ve bunun da bir sebep olabileceğini iddia etmektedirler. Çünkü bu noktada kontrol onlarda olmuş oluyor ve özellikle de işlenilen suçla ilgili travması olan kişiler aynı suçu işleyen kişi üzerinde hakimiyet kurduğu bir ilişkiye sahip olmuş oluyor. Ayrıca kadınların sahip olduğu düzeltme motivasyonu da buna eklenmiş oluyor. Biyolojik olarak evrimsel psikologlarca incelendiğinde orangutanlarda yapılan çalışmalarda da görüldüğü üzere dişiler büyük ve agresif erkekleri daha çekici buluyorlar. Agresif erkeklerin ailelerini daha iyi koruyabileceğini, böylece daha kolay hayatta kalabileceklerini düşüncesi bir içgüdü olarak ortaya çıkıyor. Elbette ki bu grup bunun içgüdüden kaynaklandığının farkında olamıyor ve bu içgüdü çarpıtılıyor. Ayrıca bu suçluların oldukça manipülatör kişiler olduklarını unutmamak gerekiyor. Manipülasyona çok açık insanların hibristofili olasılıkları manipülasyona görece kapalı olan insanlardan daha yüksek olduğu düşünülüyor. Hibristofili bazı durumlarda suçluya birebir ilişki yaşama isteği olsa da çoğu zaman kişi bu isteklerini hayal dünyasında veya internet üzerinden suçlu kişilerin hikayelerini okuyarak ya da izleyerek tatmin etmeye çalışır. Bu durumun suçlu davranışlarına yönelik özendirici etkisi olduğu için sağlıklı bir davranış olarak kabul edilmez ve tedavi edilmesi önerilir. Hibristofili tedavisi bir psikoterapist ve cinsel terapist tarafından yapılabilir. Bireysel terapi, hipnoz, destekleyici psikoterapi, grup psikoterapileri, ilaç tedavisi gibi çeşitli yaklaşımlar ile terapi sağlanabilir. Ted Bundy, Jeffrey Dahmer, Charles Manson ve Richard Ramirez gibi uluslararası tanınan seri katillere pek çok aşk ve müstehcen içerikli mektup gönderildiğini biliyoruz. Sadece mektuplarla değil, cezaevine görüşe geldiklerini, hatta evlenme teklifleri ettiklerini, bazılarının evlendiğini de biliyoruz. Dolayısıyla bu tür olaylarda belirtilerin gözlemlenmesi oldukça kolay oluyor. Psikologlar hibristofiliyi bu belirtilere göre ikiye ayırıyor. Pasif hibristofili tanımı, parmaklıklar ardındaki kişiye duyulan sevgi ve ona yönelik hamleler yapan kişiler için kullanılıyor. Bu kişiler genellikle özel hissetmek istiyor ve suçlunun onlar için değişeceğine, onlara zarar vermeyeceğine inanmaya meyilliler. Suçlunun işlediği suçlar için bahaneler sunup yapılan davranışı hafifletiyorlar. Agresif hibristofili tanımı ise suça ve suçluya duyulan ilginin yanı sıra suça ve suçluya eşlik eden kişiler için kullanılıyor. Yani agresif hibristofili kişiler suçu örtbas etme, delilleri yok etme, yalancı şahitlik veya direkt suça iştirak etme davranışları gösteriyor. Manipüle edildiklerini anlamadan suçlunun sevgisini kazanmak için eyleme geçiyorlar. 30'dan fazla kadına tecavüz ettikten sonra öldüren Ted Bundy ile mahkeme sırasında evlenen ve hatta sonrasında birlikte bir kız çocukları olan Carl Ann Boone, Charles Manson için ona hayranlık duyan kişiler tarafından işlenen cinayetler, hamile karısını öldüren Scott Peterson'a saatler içinde gelen evlilik mektupları, 13 kişiyi katletmiş ve cinayet dışında diğer suçları da işlemiş olan Richard Ramirez ile hapishanede evlenen Drone Leoy ve Richard Ramirez'in ölümünün ardından bile gelmeye devam eden aşk mektupları ve evlilik teklifleri gibi bilinen vakalar hibristofilinin ünlü örnekleridir. Bugün sizlere katillere duyulan sapkın aşk konusunu anlattım. Umarım sizlere katkı sağlamıştır. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.